Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Kasım ayı tabak fallarınızı yapıyorum Terazi Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Yorumlar kısmına da telefon numaramı bırakıyorum. Benimle WhatsApp'tan yazılı bir şekilde iletişime geçebilirsiniz. Evet, bakalım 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 Terazi Burcu Kasım ayında. Terazi Burcu çıkmışın çıkmışın bir yukarı doğru bir çıkışım var ama aşağı doğru da bir bakışım var. Burada evet peşimden gelen var mı diye bakıyorsun ama bir kişi geliyor ama otura otura var ya yine. Sen belki çıkmışsın ama bir de düşüncem var. Yani ben bu yokuşu çıktım ama ben veya bu kararı aldım ama ben bunu yaptım ama hani bunun peşimden gelen var mı veya beni işte bu kararımda destekleyen var mı veya bu kararımda nereye kadar gidebilirim diye bir baktığın gözüküyor. Burada gerçekten bir olgunlaştığın, dönüştüğün, artık kendi kendi içinde bir şeylerle yüzleştiğin veya mahkeme yaptığın bir süreçtesin. Ve burada bu konuda gerçekten adil davranmak istiyorsun. Kimsenin hakkını yemek istemiyorsun ya da gerçekten bir mahkemelik durumun da olabilir. Hani yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim işte ne olacak şimdi de diyebilirsin. Burada özgürlüğünü de seçebilirsin ki burada yalnız gözüküyorsun. Özgürlüğünü de seçebilirsin. Kolunu kaldırıyorsun. Sonunda oldu diyebilirsin. Ya da burada gerçekten bir olgunlukla bu durumu karşılayarak gerçekten bir şeylerin farkına da varabilirsin bu durumda. Evet, sen bunları yaşarken özellikle burada diyorsun ki yaşadığım sıkıntılardan, belki de çektiğim durumlardan artık ben gerçekten mutlu olmak istiyorum. Bu konuda da artık harekete geçeceğin de gözüküyor. Yani ben dur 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 nereye kadar? Ben yol almam lazım. Yani ilerlemem lazım. Yolumu belirlemem lazım. O yolda ilerlemem lazım diyeceğim bir süreçtesin. Tabii ki bunu yaparken özellikle bunu gerçekten kalben mi istiyorsun bunu yaparken? Bu eylemi bu veya yapmak istediğin kararları yoksa burada kalbini hiçe mi sayıyorsun? Duygularını hiçe mi sayıyorsun? Da söyleyebilirim burada. Özellikle buna dikkat et. Bugünlerde ya birine çok aşırı bir kıskançlık besleyebilirsin ya da çevrendeki insanların senin üzerine gelebilir. Sen ondan sonra çevreyi önemseyebilirsin bu süreçte. Çok fazla çevrenin fikri ve düşüncesi senin için önemli olabilir. Çevrenin üzerine gelmesi olabilir veya çevreyi önemseyebilirsin. Acaba ne düşünürler, ne derler gibi de olabilir diye gözüküyor burada. Ya da burada bir mücadele içindesin.
Burada özellikle bu konu senin mücadele ettiğin konu duygularınla da olabilir. Ve bu konuda gerçekten çok böyle düşüncelisin. Artık kamburun çıkmış yani bu, o derece belin bükülmüş yani bu sana ağır gelmiş. Çok büyük bir şekilde ağır gelmiş. Ve bu yükün vebalını hani veya bunun nasıl öderim diye sırtında ya yük hissediyorsun ya da gerçekten burada kendini ifade etmekte mi zorlanıyorsun? Bir kamburun çıkmış. Burada da baktığımda Yunus balığı böyle gözüküyor. Hayatında bir hayattan zevk mi alamıyorsun, neşe mi alamıyorsun? Biraz artık kendini oksijensiz mi hissediyorsun gibi bir durum da olabilir. Hani ben burada sıkı, ben burada yalnız da hissedebilirsin. Yalnız veya tek başına da hissedebilirsin. Artık hayatımda evet ben belki de bu yalnızlığa da alışabilirsin. Yalnızlıkla da baş etmeyi öğrenebilirsin. Hayatında gerçekten kaybettiğin bir insanın belki bitişi, gidişi, hayatında uzaklaşması senden veya uzaklaştı mı artık beni bitirdi mi de diyebilirsin. Artık bir şeyler hani ben farklı beklerken veya düşüncesizce davranışların ve vebalının çok ağır ödediğin de gözüküyor burada. Yani bu konu seni gerçekten artık hayatındaki alacağım kararlar veya yapacağım kararlarda hani öfkeyle kalkan zararla oturur ya, feni hareketlerden kaçınacağın gözüküyor. Artık bundan sonra iki düşünüp bir karar vereceksin gibi gözüküyor söyleyebilirim. Evet, burada özellikle baktığım zaman da belki bir kişiyle birlikte karşılıklı bir iletişim kurmak istiyorsun. Bir araya gelmek, karşı karşıya gelmek ve yüzleşmek istediğin gözüküyor. Burada bir yüzleşeceksin. Acaba bu yüzleşme kendinle mi ilgili? Yani kendi duygularınla da yüzleşebilirsin. Artık ben gerçekten hani buna karşı sevgim var veya ben bunu gerçekten sevmişim. Burada hani artık bunu inkar etmeyeyim. Duygularımı ben ona açayım söyleyeyim ki onun duyguları da o da duygularını bana söylesin. Yani burada bir yüzleşme. Kendinle mi bu yüzleşmeyi yapacaksın yoksa karşındaki insanla mı bu yüzleşme yapacaksın? Artık bu hani yani şu anda ben hani bu kadar diyebilirim. Burada bir karşılıklı bir gelip bir yüzleşme yaşayacaksın. Veya hani aynaya bakacaksın. Diyeceksin yani hani ben karşıdaki kişiye ne veriyorum duygu olarak, sevgi olarak ona duygularına karşılık veriyor muyum ki o da benim duygularıma karşılık verip beni hani bu konuda duygularıma karşılık bulabileyim.
Evet, bu konuda böylelikle ne yapacaksın? Tabii ki sen bunları yaparken de bir yolun da var. Yani bir yol ayrımın da olabilir. Burada yol ayrımı da girebilirsin. Bir yolla ilgili bir durumun da olabilir. Artık bu yüzleşmeden sonra ama bir konuşma, bir iletişimden sonra ya bir yol ayrımına ya da artık birlik olup bu yolda anlaşarak, konuşarak bu yolda yürümeye de gidebilirsiniz. Tabii ki bu tamamıyla sizin tercihiniz gözüküyor burada. Kısmetinin, nasibinin bollaşacağını, kendini iyi hissedeceğin bir süreçtedesin. Evet, binmişim burada tıkı tık tıkı tık gidiyorsun sanki. Nasibine, kısmetine gidiyorsun. Yani kısmetin, nasibin açılabilir. Bu bekarsanız karşılıklı biriyle görüşmeye de olabilir. Evlilik amacıyla görüşmek de olabilir. Veya evlisiniz belki hayatınızdaki kişiyle belki sorunlarınız varsa onları işte bir yüzleşerek o sorunları çözebilirsiniz gibi gözüküyor ki burada da bakın bir tavuk çıkmış. Yani oturuyor tavuk, yuvadır, tavuk yuva kurmaktır. Yuvanızı kurmak da isteyebilirsiniz bekarsanız veya da çevredeki insanlar artık hani yuvanı kur da diyebilirler. İşte ne zaman yuvanı kuracaksın, ne diye duruyorsun, ne bekliyorsun gibi de böyle bir ne olduğu gibisinden artık bunu da söylemler olacağını gösteriyor. Evet, baktığımda burada yine bakın birlikte görüyorsunuz. Burada da bir hindi gibi böyle kabaran bir insan var. Birine karşı bir böyle çok kendini farklı göstermeye çalışan bir insan var. Bunun da biraz yani o havası inebilir. Gerçekler yüzüne çıkabilir. Bir kalabalık ortam gözüküyor. Yani bakın birileriyle bir mücadele içindesin. Çok büyük bir mücadele içindesin. Sanki herkes senin üzerine geliyorlarmış gibi gözükebilir ya da gerçekten bir kavga içinde olabilirsin. Aman dikkat, buna da çok büyük bir dikkat etmen gerekiyor. Ben burada herkes birlik olmuş, oyunlar oynuyor da diyebilirdim. Ama biraz orada o olay onu gösterdi ama belki daha sonra hayatındaki bir durum, bakın bir yolun çok düz, bir yolun biraz eğlebeli, yani biraz daha ve engellere takıla takıla gideceğin bir yolun da var, bir düz yolun da var. Tabii ki hayatımızda iyi de düz yolumuz da var. Zorluklarla mücadele ettiğimiz hayatımız da var. Burada özellikle işle ilgili bir veya çok mücadele ettiğin bir konuysa bu durum senin için. Bu durum iyiye doğru artık gidecek. Ya çok güzel bir teklif alabilirsin ya çok güzel, yani seni memnun edecek bir teklif veya bir iş de olabilir. Bu durum Senin hem sana daha iyi gelecek, moralin yerine gelecek bir memnuniyet olacak gibi gözüküyor bu konuda. Evet, baktığımda gene de burada böyle hani yardımlaşmak, bakın bir yerlerden gelecek böyle paralar olabilir ya da böyle birilerine verdiklerin gelebilir veya yaptıkların gelebilir iyilik olarak artık veya hayatında işte hani ben evet sıkıntılı bir süreçteyken bu sıkıntıları aştığını görebilirsin gibi güzel şeylerin de olacağını gösteriyor buradaki durum. Evet, özellikle böyleydi. Bakalım bir de şifa kartlarımız senin için ne söyleyecek? Burada yaban domuzu çıktı ve yüzleşmek. Bakın burada da temeli şifası yüzleşmek. Bakın vericilik. Bakın hindi de çıktı. Paylaşmak, vericilik. Yani bir hindi de söylemiştik. Bir insan biraz hani kendini çok farklı gösteriyor olabilir karşınızdaki kişi. Ya da bugünlerde gerçekten ihtiyacı olan kişileri fark et, çevrendeki insanları, onlara biraz cömert davran diyor burada. Yani cimrilik yapma diyor. Ondan sonra hakkını ver diyor burada. Yüzleşmekte ya da biriyle bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Kendinizle bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Bunu da söyleyebilirim. Buradaki durum özellikle her konun neyse, senin buradaki konun neyse, neyle ilgiliyse bu yüzleşmen, belki de sizi endişelendiren, huzursuz eden durumlarla ilgili olabilir, duygularınızla yüzleşme olabilir, sıkıntılarınızla çözerek, birle bir araya gelip yüzleşerek, sıkıntılarınızı birlikte birlik olup çözerek belki bu yüzleşmeyi yapmanız gerekiyor. Ya da sen burada duygularınla bir yüzleşme yapacaksın bu kişiye karşı. Bunu gerçekten seviyor muyum? Buna karşı adil davrandım mı? Ben ona duygularımı gösterdim mi gibi, ki buradaki söylediğim lafa aynı şekilde geldik. Acaba bir sıkıntılı bir durumdan veya duygularından yüzleşmekten mi kaçıyorsun? Bu ya da karşındaki kişiyle yüz yüze gelmekten mi kaçıyorsun? Buna da biraz bakman lazım. Gerçeklerden kaçmaktan vazgeçmen lazım. Özellikle bu yüzleşmeyi hayatında yapman lazım gözüküyor. Evet, biriyle böyle bir durumun olduğunu gösterdi. Özellikle şifa kartların. Bu kendi içinde mi yoksa gerçekten bir insanla böyle bir durum. Neredeydi bu yüzleşme? Neredeydi? Bir bakalım.
Evet, bura. Bakın burası ve buradan kaçma. Yani buradan kaçtıkça kendine zarar veriyorsun dedi burada. Bu yüzleşmeyi yap diyor. Buradaki yüzleşmeyi yani yapmak zorundasın. Evet. Yoksa yani evet. Burada da rakun çıktı arkadaşlar. Rakun da zaten biliyorsunuz kendisi tehlikeli bir durumda sargısını o pis kokuyu vererek kendini savunmaya geçer. Karşıdaki kişileri kendinden uzaklaştırır. Yani acaba burada kendin yaptığın davranışlardan dolayı mı birilerini kendinden uzaklaştırıyorsun? Buna da bak diyor. Yani buradaki hani acaba senin buradaki yaptığın davranışlar biri yani karşındaki kişileri kendinden uzaklaştırdığını, ondan sonra bunu bilerek mi yapıyorsun? Acaba öyle bir tehlikede hissedip yanlış mı yapıyorsun? Tabii bunu artık kendine sorman lazım. Burada özellikle cömert koruyucu. Yani yine bakın cömertlikten bahsediyor. Burada haktan bahsediyor. Karşıdaki kişilerin hakkından bahsediyor. Acaba burada cömert davranıyor musun? Davranmıyor musun? Başkalarını önemsiyor musun? Önemsemiyorsun. Bunu işten mi yapıyorsun? Hani bunu mecburiyetten veya isteksiz dışı mı yapıyorsun? Gerçekten bunu isteyerek yapıyorsan bunun iki katı sana geleceğini gösteriyor. Yani hani ben bu sorumluluğum veya bilerek, bu isteyerek bu kişileri hani her neyse konun çevrendeki insanları, ihtiyacı olan insanları yardım ederiz ya, ben bunu gerçekten isteyerek mi yapıyorsun? Bunu hani mecbur veya cimrilikle mi yapıyorsun? Özellikle buna da dikkat etmen lazım diyor. Cömertliği koruyucu. Yani bunu eğer sen bu cömertliğini isteyerek, koruyarak yaparsan bu sana iki katıyla dönüş yapacak. Etrafına bir bak. Burada gerçekten ihtiyacı olanlara veya yap gibisinden. Gerçekten belki ihtiyaçları var. Onlara bak diyor da olabilir senin için. Acaba belki de senin de ihtiyacın olduğu durumların da olabilir. Burada kendini ihmal mı ediyorsun? Bunu da söylüyor. Bunu da yani kendin için de söyleyebilir. Özellikle buna da dikkat edebilirsin bu süreçte. Evet. Yani burada özellikle gerçekten demek ki kendini bir korumaya alıyorsun ama bu korumaya alıyorsun. Birileriyle mücadele ediyorsun ve burada kendini korurken tamamıyla herkesi ya kesip atıyorsun, herkesi uzaklaştırıyorsun. Özellikle buna da dikkat etmeni söylüyor. Bir de yani gerçekten burada cömert ol. Gerçekten bunu isteyerek yap ki daha hayatında iki katına sahip ol diyor senin için.
Valla böyle çıktı. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.